Merhaba çocuklar. Şimdi size okuyacağım masalımın adı Kırmızı Balık ile Söğüt Ağacı. Ormandaki gölün kıyısında bir söğüt ağacı yaşarmış. Gümüş gibi yaprakları rüzgarda hışır hışır hışırdar, püskül şeklindeki çiçekleri herkesin beğenisini kazanırmış. Söğüt de bilirmiş bu güzelliğini. O yüzden de dallarını alabildiğince gökyüzüne uzatır, daha görkemli, daha güzel olabilmek için gümüş gibi yapraklarını güneşe çevirirmiş. Tabii bu yüzden de pek az gölge verirmiş dibine. Yazın sıcak günlerinde ormandaki hayvanlar ve çiçekler, "Sevgili Söğüt, ne olur dallarını o denli yukarı kaldırma da dibine biraz gölge ver. Hava çok sıcak, bizi biraz serinlet" derlermiş. Ama kendini beğenmiş Söğüt bana mısın demezmiş bu yalvarmalara. "Dallarımı indirirsem bütün güzelliğim bozulur" diye tepeden tepeden karşılık verirmiş onlara. Gölün mavi sularında yaşayan minik kırmızı balık, yazın kızgın sıcağında çaresizlik içinde çırpınan çiçeklere ve hayvanlara çok üzülüyormuş. Bu yüzden de kendini beğenmiş Söğüt'e çok kızıyormuş. Aptal, kötü yürekli Söğüt ne olacak? İşe yaramayan güzelliğin hiçbir değeri olmadığını neden anlamıyor ki bilmem. Onun dallarını indirmesi, gölge yapması için bir çare bulmam gerek diye düşünüyormuş minik kırmızı balık. Ama bu işin boyun eğmekle, yalvarmakla olmayacağını da çok iyi biliyormuş. Aklımı kullanmalıyım diyormuş kendi kendine sürekli. Aklın çözemeyeceği hiçbir sorun yoktur. Minik kırmızı balık günlerce düşünmüş. Bir sabah neşeyle suyun yüzünden hafifçe başını çıkarmış. "Hey, güzeller güzeli Söğüt" diye seslenmiş. Söğüt bu güzel sözleri duyunca "Kimdir bana seslenen?" diye sormuş. Dallarını hep yukarı doğru uzattığı için minik kırmızı balığı görememiş tabii ki. Minik kırmızı balık, "Ben bu gölde yaşayan bir kırmızı balığım. Senin güzelliğini yeterince göremediğim için çok üzülüyorum. Yaprakların ne güzel, püskül şeklindeki çiçeklerin ne göz alıcı. Ama sen bile nedenle güzel olduğunu bilmiyorsun. Çünkü hiç kendi güzelliğini görmedin" demiş. Söğüt, "Haklısın" diye içini çekmiş. İnsanlar gibi aynam yok ki kendimi seyredebileyim.
Minik kırmızı balık sevinçle seslenmiş o zaman. Ben de bunun için sizi rahatsız ettim. Pekala yapraklarınızın, çiçeklerinizin güzelliğini göle bakarak görebilirsiniz. Hem o zaman ben de sizi rahat rahat seyrederim deyince Söğüt önce olmaz demiş hiç düşünmeden. Ama kendisini gölün sularında seyretmek düşüncesi de aklına yatmış. O yüzden de yavaş yavaş dallarını göle doğru sarkıtmaya başlamış. Yapraklarının ve çiçeklerinin yansımasını suda görünce çok sevinmiş. Söğüt kendini suda seyretmekten çok mutluymuş artık. Ama asıl mutlu olan minik kırmızı balıkmış. Çünkü söğüdün dibindeki gölgelikte her an serinleyebiliyormuş. Minik kırmızı balık, işte şimdi daha güzelsin Söğüt kardeş. Çünkü çevrene yararlı da oluyorsun. Yararlı olduğun sürece de biz seni daha güzel görüyoruz ve daha çok seviyoruz demiş. Söğüt de hak vermiş bu sözlere. O günden sonra hem gölün sularında kendini seyretmiş hem de ormandaki tüm hayvanlara yararlı olmuş bizim Söğüt.